Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, videoyu başlamadan önce videoyu beğenip e, videoyu izledikten sonra videoyu beğenip kanala abone olup aynı zamanda Telegram grubumuza da katılırsanız e, öncelikle etkinliklerden ve kampanyalardan haberdar olmuş olursunuz. Bilginiz olsun. Ee, daha öncesinde sizlere bahsetmiş olduğum e, WhaleFin borsasından bahsetmiştik. Bu borsa üzerinden e, nasıl para kazanırız yatırımsız bir şekilde, aynı zamanda yatırımda nasıl kazanırız, buna dair bilgilendirme yapacaktık. Hemen dilerseniz videomuza geçelim. Dikkatli bir şekilde izlemenizi öneriyorum. E, yapacağınız işlemleri ve adımları size tek tek anlatmaya çalışacağım. Yine e, bir sorunuz olursa videonun altında yorumlar kısmında belirtirseniz onların da detaylarına bakmaya çalışırız. Öncelikle borsaya giriş yaptıktan sonra, yani üye olmayanlar varsa üye olmak isteyenler için de ben uygulama linkini e, videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Ee, uygulamaya giriş yaptığınızda kimlik doğrulama işlemini tamamlamış olmanız gerekiyor. Şu şekilde doğrulandı yazması lazım. Kimlik doğrulamanızı tamamlamadan ödül alamıyorsunuz. Kimlik doğrulamanız eğer tamamlanmadıysa ve şu an hala inceleme altında yazıyorsa iletişim kısmına gelin. Buradan bize ulaşın kısmına gelin. Buradan canlı desteğe kimlik onayınızı yaptığınızı ancak henüz onaylanmadığını belirtirseniz buradaki arkadaşlar sizlere yardımcı olacaktır ve ortalama bir iki saat içerisinde kimliğiniz onaylanacaktır. Daha sonra kimlik onayınızı tamamladınız. Kimlik onayınızı tamamladığınızda şurada kupon kısmı bulunuyor. Kupon kısmında burada şöyle söyleyeyim. Mesela burada ben kuponun bir tanesini açmışım. Bu kupon kısmında kimlik onayını tamamladığınızda aktif hale gelecek. Buradan aktifleştiriyorsunuz ve aktifleştirdikten sonra yirmi dört saat sonra cüzdanınıza düşüyor. Şimdi ödül cüzdanınıza düştükten sonra ne yapacaksınız? Ona bahsedeyim ben size. Buradan hemen e, geliyorsunuz. Hemen alt kısma iniyorsunuz. Alt kısma indiğinizde cüzdan kısmı var. Cüzdan kısmına indiğinizde şurada şu alanda hemen şöyle göstereyim. E, aşağı doğru indiğinizde bunu size ilk başta B T C olarak veriyor. Yani siz B T C'ye basacaksınız burada. B T C'ye bastığınızda swap kısmı var. Swap kısmına basıyorsunuz ve alt kısmı e, yukarıyı B T C, alt kısmı da Doge seçiyorsunuz. Doge'yi seçtiğinizde devam et dediğinizde şuradan tümünü seçip devam et dediğinizde dönüştürme işlemini tamamlıyor ve cüzdanınıza düşüyor. Eğer buradan yapamazsanız al sat kısmına gelin. Spot'a basın. Spot'a bastığınızda şu an coin'iniz hangi paritedeyse, örnek veriyorum B T C'de. B T C'den öncelikle bir U S D T'ye çevirin. Şuradan gelin aşağı inin. Sat kısmına gelin. Tamamını seçin mesela. Şu şekilde Ee, şu an cüzdanda bu bakiye olmadığı için satmıyor. Mesela gelin buradan tamamını seçin. Al veya sat kısmını kullanın. Dönüştürme işlemini tamamladıktan sonra cüzdana gelin. Mesela şu an ben cüzdana yatırım yaptım. Öncelikle onu da bahsedeyim. Neden yatırım yaptım? Sisteme kayıt olduğunuzda size beş dolarlık bonusu veriyor. Bunu çekebiliyorsunuz. Çekemeye denilen arkadaşlarımız var. Onu da ben videoda belirteceğim. Çekimi nasıl yaptığını göstereceğim. Ee, daha sonra yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda size beş dolarlık daha kupon veriyor. Şu şekilde. Şu an mesela kuponumuz bekliyor. Ee, gördüğünüz gibi yarın saat iki buçukta o beş dolarlık olan da aktif hale gelecek. Diğerini de stake'e bağladım ben. Ee, bu da ayın yedisinde kullanılabilir hale gelecek. Burada da on beş dolar veriyor. Yani toplamda size yirmi beş dolarlık ödül vermiş oluyor. Bu şekilde faydalanıyorsunuz. Şimdi e, ben yüz dolarlık yatırımımı yapmıştım. yüz üç dolar şurada görüyorsunuz. E, o bağladım stake'e. Onu nasıl bağladım onu da anlatayım. Daha sonra da çekim videosu çekimini söyleyelim. Burada önerilen kısmında B T C, Ethereum, U S D T sabit kazanç yazan yüzde on altı yazan kısma basıyorsunuz. Burada gelen kısımda Fixed Earn U S D T yazar. Ama burada dikkat edin, on günlük olana yatıracaksınız. on günlük olan kısmı tamamını yatırın. Sözleşmeyi onaylayın. Daha sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Herhangi farklı bir işlem yapmanıza gerek yok. Ee, şimdi sadece beş dolarlık ödülü çekmek için yapmanız gereken kısma gelelim. Cüzdan dediğinizde burada Doge'miz var. Geliyoruz. Ben hani çekmedim bilerek göstermek için. Yani şu anda zaten çekmeyi düşünmüyordum aslında ama e, videoda çekilmiyor dendiği için arkadaşlarımız, ben sadece deneme amaçlı çekim işlemini gerçekleştireceğim. Çünkü işlem ücreti beş Doge. O yüzden ben çekmek istemiyordum. Şimdi yirmi altı Doge varmış benim bakiyemde. yirmi altı Doge'den yirmi bir Doge e, hesabıma geçecek. Şimdi herhangi bir borsadan örnek veriyorum. Binance T R'ye gelelim. Bakalım hemen. Evet, Binance T R'den bir Doge cüzdan adresimizi alalım. Yani yatırma çekme işlemleri yaparken de yine aklınızda bulunsun. Borsaların minimum yatırım tutarlarını kontrol edin. Bunda herhangi bir sıkıntı varsa, yani mesela minimum yatırım elli kabul edebilir, kırk kabul edebilir. Onlara dikkat ederseniz en azından gönderdiğiniz kripto para da kaybolmamış olur. Çekme diyorum daha sonra. Şu şekilde kod istiyorum. Telefon numarasına kod gelecek. Daha sonra da altı haneli doğrulama kodunu gireceğiz.
Şuradan hemen bakalım. dört yüz doksan bir sıfır on sekiz. Onayla diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekim işlemi bekleme talebine alındı. Bu da yine aynı şekilde yatacaktır. Yani bunda da bir sıkıntı olmayacaktır. Arkadaşlar çekemiyoruz dedi. Bir sorun oluyor dedi. Ben en azından bu videoda bunu tanıtmış oldum sizlere. Bahsetmiş olduğum gibi bu sadece ilk verdiği beş dolarlık ödül. Bunun dışında gelirseniz buradan hesabım kısmına diğer yüz dolarlık bir yatırım yaparsanız, siz garanti olsun diye yüz bir dolarlık yatırım yapın. Yatırımınızı yaptıktan sonra bu diğerleri de aktifleşecek. on beş dolar bu sıfır nokta sıfır üç B T C olan, diğeri de beş dolar. Toplamda sizin alacağınız buradan yirmi beş dolarlık ödül olacak. Yani şöyle referanslar kısmına bakıyorum. altmış kişilik bir üye olan arkadaşlar var. Bunların her birinin yararlanmasını istiyorum. Muhtemelen kimlik doğrulamanızı tamamlayıp bu yüz dolarlık yatırma işlemini yapıp bu stake kısmını kullanamadınız. Bundan dolayı bir sıkıntı var. Videoda anlattığım adımları yaparsanız herhangi bir sorun olmadan kullanım yaparsınız. Son kez yine bahsetmek istiyorum. Bu yüzde on altı olan kısmı yüz dolarlık yatırımınızı yapıp on günlük stake'e bağladığınızda paranızı o şekilde de çekebilirsiniz. Ben attım. E, denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. Anlattıklarım tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Yani e, burada hepimizin kazancı olacağı bir durum söz konusu. E, artı davet kampanyasından benim de kazanacağım bir on dolarlık bonus varmış. E, linkimden üye olan arkadaşlar bana e, Telegram aracılığıyla ulaşırsa, üye oldum, e, yüz dolarlık yatırımımı yaptım, stake'e bağladım diye belirtirse ben bu gelen on dolarlık bonusun beş dolarını da sizlere yine geri vereceğim. Ee, ancak referansla ilgili bağlantılarını söylemeleri lazım. Tabii ki de. E, stake'ten gelen ödülleri de bu şekilde ödül havuzunu kendi aramızda dağıtmış oluruz en azından. Yani ben hepiniz faydalanın istiyorum. Umarım herkes faydalanır bu videoda anlattıklarımdan. Ee, bahsetmiş olduğum gibi bu video için anlatacaklarım bu kadar. Bu tarzdan videoların gelmesini de istiyorsanız kanalın büyümesi adına e, abone olup desteklerseniz de sevinirim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.